Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağımı söyleyeyim hemen. Bakın yanımda Rengoku kılıcını görüyorsunuz kardeşlerim. Ee, bu kılıcı önceden aslında almıştık. Yani bu kılıcın nasıl alındığını gösteren bir videom var aslında. Ama onu izledim. Dedim ki abi tam güzel gösterememişiz. Şimdi size bu kılıcın nasıl alındığını göstereceğim. Ee, sarışıncım botumu hazırlamış mısın? Sağ olasın. Biniyorum arkadaşlar, şimdi ikinci denize gidiyoruz. Ben size önce bunun nasıl alındığını bir göstereyim. Evet, Port Town'a doğru yaklaştık. Bu arada boş boş gitmeyelim. Hemen bir şey daha göstereyim. Abi ben bu kılıcın ikinci skillini de açmamışım daha. Bak gideceğim. Bir de bunu üç yüz elliye kadar kasacağım. Çünkü arkadaşlar yeni update'lerle birlikte bu Rengoku'nun skill'leri, görüntüleri değişti biliyorsunuz. Yani bunu şimdi yeni halinde göstermezsek olmaz. Kaptan götür bakayım beni ikinci denize. Vallahi geldik. İkinci denizde özledik kardeşim. Geçen de hatta biri yorum yapmıştı. Demişti ki abi üçüncü deniz, üçüncü deniz yeter ya artık biraz daha ikinci denize git demişti. Aha geldim işte. Aha senin için ikinci denize geldim kardeşim. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Rengoku kılıcı nereden düşüyorsa oraya gidiyoruz. Tabii ki Ice Castle diye bir yer var. Buz kale, buz kalesi pardon. Oraya gidiyoruz şimdi. Hadi gidelim. Evet efendim, Ice Castle'a gelmiş bulunmaktayız. Tüm yolcularımız e, şurada inmelidir efendim. Zaten bir tane yolcumuz var. <laughs> Hemen iniyorum abi. Bak bura nerede diyorsanız hemen Gül Krallığı'nın karşısından geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Zaten burayı bilmeyen yok da ben söyleyeyim. Yukarıda bir tane boss var abi. O boss'un yanına gidiyoruz. Kardeşim ben öyle hoplayarak zıplayarak gitmem. Bak bu kum meyvesini boşuna V iki yapmadık. Geçen de bir canlı yayın yaptık. Onu isterseniz izleyin. Full V iki yaptık arkadaşlar. Geldim. Evet geldim. Şimdi boss burada spawnlanacak arkadaşlar. Bu boss'un spawnlanmasını önce bir bekleyelim. Evet, boss spawnlandı. Gördüğünüz gibi şu anda karşımda. Bu boss'u keseceğim arkadaşlar. Ee, boss'un içinden e, iki tane anahtar düşebiliyor arkadaşlar. Şimdi Rengoku için bize lazım olan Hidden Key var. Hidden Key'i düşürmeye çalışacağım. Yavrum bak böyle buzlar muzlar atma, ben eski ben değilim bak. Ben buraya üçüncü denizden geldim. Adam ol. Sanguine artım var, her şeyim var. Vallahi kafana atlarım. Sana son vuruşu Rengoku'yla yapayım lan ben, gel. Gel gel. Hazır mısın? Al bunu. Şimdi arkadaşlar eğer Hidden Key'i düşürebilmiş olsaydık, bakın şurada bir tane gizli kapı var. Gördünüz mü? Duvarın içinden girdim arkadaşlar. Bu anahtarla birlikte şurada bir tane kasa çıkıyor. Bu kasayı açıyorsunuz. Buradaki kasanın içinden de Rengoku kılıcı çıkıyor.
Yani sizin anlayacağınız o anahtarsız bu kılıcı alamazsınız arkadaşlar. E, ama sadece Hidden Key çıkmıyor. İçinden bir anahtar daha çıkabilir. O da kütüphane anahtarı arkadaşlar. Onu da şuradaki kapıyı açıyor. İçeride bir tane N P C var. Kızcağızımız var. Bu da size Dead Step dövüş stilini öğretiyor. Şimdi bir dakika, one minute bitmedi. Herkesin bilmediği bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu boss'u kestiniz, düşüremediniz değil mi anahtarı? Öyle pes etmek yok. Bakın aşağı atlıyoruz. Burada N P C'ler var ya. Bunları da öldürerek arkadaşlar çok düşük bir şansla da olsa o anahtardan düşürebiliyorsunuz. Hatta bir deneyelim. Şimdi belki de düşürürüz. Vallahi tek atabiliriz. Belli olmaz yani bu iş. Evet, e, şey olmadı. Zort oldu arkadaşlar. Bir de şu ileridekileri deneyelim. Gelin, gelin abi. Hiç sorun yok. No problem. No problemo. Evet, gördüğünüz gibi bunlardan da düşmedi arkadaşlar. Ama siz bana güvenin. Bakın burada böyle üç beş kere de deneyin. Belki anahtarı bunlardan da düşürebilirsiniz. Dur, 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 dur. Arkadaşlar ikinci denizden T bak çerez crafterların buraya kadar abi bot sürdüm ya. Yemin ediyorum denizlerde hayatım geçti kardeşim. Böyle bir şey olamaz ya. Ulan Rengoku. Hadi lan seni bir üç yüz elli yapalım şurada. Evet arkadaşlar, Zero'cuğum gelmiş. İçeride Cake Queen'i hallediyormuş. Ben de onun yanına gidiyorum şimdi. Rengoku'yu bari Cake Queen'le tamamlayalım arkadaşlar. Bak üç yüz kırk beş oldu. Bunu kesersek zaten zort diye açılacaktır. Gel lan buraya. Cake Queen adam ol adam. Öyle hem Queen hem kral olunmaz kardeşim. Olacaksan ya Queen ol ya da git kral ol ya da başka bir şey ol. Şu anda X skill'i de açıldı. Yanan slash. Bakalım neymiş? Görelim hadi. Abo lan Zero'nun attığı niye öyle oldu da benimki öbür türlü oldu peki? Bir dakika, onu ben tekrar atacağım şimdi. Demek ki zıplamadan atmam gerekiyor. Oo tamam, şimdi anlaşıldı. Şimdi tamam, ben zıpladığım için öyle olmuş kardeşim. Zero diyor ki e, bir de basılı tutmadan at diyor. Tamam, bir de basılı tutmadan deneyelim bakalım şöyle. He bak evet. Basılı tutmadan atınca daha küçük bir alana böyle dümdüz gidiyor arkadaşlar. Ama basılı tutup attığın zaman daha büyük bir alana yayılıyor. Bak şimdi tek bir de basılı tutarak at. Harbiden öyle. Gerçekten bak bunu ayarlamış adamlar, <laughs> helal olsun lan. Evet bak direkt basınca çok küçük bir alana yayıldı. Vallahi fena değil. Benim hoşuma gitti ama bir de çerezlerin üstünde de görmem lazım.
Oo, oo havadan bak, bunu havadan attım ki hani yerler yanmasın diye. Şimdi yerleri yakarak atacağım bir de. Evet, tam tahmin ettiğim gibi ateşin içine girdikleri zaman orada ateş onlara sürekli hasar veriyor arkadaşlar. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten iki skillini de beğendim. Hem şeytan katilini hem de yanan slash'ı. Güzel güzel. Yan yan yavrum, sen orada yanmaya devam et. Güzelce piş. Piştikten sonra yanıma gel, ben seni yiyeyim, tamam mı? Çerez çerez. Vah çerez ah çerez. Evet kardeşim, ama bitti mi? Bitmedi şimdi. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorum arkadaşlar? Tabii ki Port Town'a, Blacksmith babanın yanına. Bu Rengoku'yu kasmak için ne gerekli <laughs> ona bakacağım da. Oğlum niye çıkamadın lan sen buradan? Ay senin ben şoförlüğünü. Ya Allah seni kahretmeye hemi ya. Oğlum sarışın. Ver oğlum bana oradan bir tane daha bot. Çabuk. Çabuk, yoksa ben kafayı yiyeceğim. Hadi. Hadi yallah Port Town'a yallah. Geldik uşağım, geldik. Karadeniz'in sahillerine geldik uşağım. Hadi yine bırakıyorum şurada. Koşuyorum. Ya bir dakika arkadaş, ben yine gittim evin arkasından <laughs> dolanarak koştum oğlum. Şurada merdiven yapmışlar. Oradan çıksana abe keltoş ya. Neyse ya. Ulan Blacksmith baba. Hadi göster bakayım Rengoku'ya ne gerekiyor? Ee, evet çok güzel arkadaşlar. Hiçbir item bende şu anda yok, görüyorsunuz. Hurda metal lazım. Magma ore lazım. Bir de işte şu Vampir Fang'ti sanırım. Yine ikinci denizde mezarlıktan düşüyordu diye hatırlıyorum. Abi yani inanılmaz ya. İnanılmaz. Ya vallahi bak videonun sonunda moralimizi bozdun Keltoş Blacksmith ya. Bak şimdi ben Zero'yu aramak zorundayım. Zero gelsin de beni alsın, bir şeye gidek ya. Butler'de bir yemek yiyelim ya. E, alo Zero, nasılsın? İyi misin?
Sağ olasın abi, iyidir, sen nasılsın?
Sağ olasın Zero'cuğum. Vallahi ben de iyiyim. Ya Port Town'da kaldım kardeşim. Şu botla gelip beni bir alsana buradan ya. Butler'in yanına gidek de bir yemek yiyek. Aha, aha geldi. Vallahi geldi oğlum, adam ters geliyor lan. Ters ters geldi lan Zero, buradayım hop. Hülo hülo. Geldim. Şöyle oturan ben de ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Vallahi mükemmelmiş Zero'cuğum. Hadi Butler'i bekletmeyelim. Bakalım ne ısmarlayacak lan bize. Butler korkma, ben geldim. Korkma kardeşim, ben geldim. Havadan içeriye kum girmedi, merak etme. Reis sen önce benim şu ceketi bir al da şu arkaya bir as bakayım. Vallahi terledim ya. Vallahi bunaldım Butler'cim ya. Ne var bugün menüde? Söyle bakayım, güzel bir şeyler varsa bize ısmarla bak. Zero'yu da getirdim. Zero da bir şeyler yiyecek. Ne var lan elinde?
Hoş geldiniz abi, sürpriz olsun, çok güzel yemekler var.
Oo, sürpriz olsun diyorsun. Peki Butler'cim, o zaman bak sana güveniyorum. Adam gibi yemek getir oğlum, bak içine sakın fazla acı macı koyma. Zero sevmiyor. Ondan sonra başımız yanmasın. Hadi bakayım, bekliyorum. Yani, yani Butler'cim sana ne diyeyim ya. Gerçekten bak adam gerçekten işinin hakkını veriyor. Bu menü çok güzel bak. Ben bu menüyü sevdim. O zaman hadi biz onu bir gömelim arkadaşlar. Zero'cum göm. Evet, görüşürüz. Görüşürüz Zero'cum. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Arkadaşlar vallahi yemeği yedik. Ben de şu anda şiştim. Gerçekten müthiş bir yemekti. Bugün de sizler için Rengoku kılıcını kastım. Bütün skill'lerini açtım, gösterdim. Hatta videonun başında biliyorsunuz nasıl alındığını da gösterdim. E ben daha ne yapayım? Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.